Merve'ce etkinliklere hoş geldiniz arkadaşlar. Burada en az beş tane etkinlik var arkadaşlar. Ee, farklı bir video çekmek istedim. Bunları böyle hazırlayınca ne yapacaklarımı hazırladım önce. Daha sonra malzemelerini hazırladım. Elimde var mı yok mu ona baktım. Ee, bunları ortaya koymuşken de şöyle bir video çekeyim dedim. Ee, bu videoda sizin yorumlara altına neler yapacağımı tahmin etmenizi istiyorum. Bakın malzemelerim kartonlar, renkli kartonlar, keçeler, oklava, ip, geri dönüşüm. Bakın burada bir şişem var. Geri dönüşümle ilgili bir etkinlik olacak. Fermuarım, süngerim. Evet, vazgeçilmez kağıt bardaklarım, koli bandım, keçe boyalarım. Az önce de söylediğim gibi yorumun altına acaba ne olabilir diye tahminlerinizi bekliyorum arkadaşlar. Abone olmayı unutmayınız. Videoyu sona kadar izlemenizi istiyorum. Beğen tuşuna basmayı unutmayınız. Destek için önermeyi unutmayınız.